Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden palamut. Palamut sıcak ve ılık denizlerde yaşayan, hızlı yüzebilen, saldırgan bir balık türüdür. Dişleri büyük ve sivri, pulsuz bir balıktır. Deniz açıklarında ve kıyılarda bulunur. üç yüz gramlık bir palamut balığında altı yüz beş kalori bulunur. Şimdi bu bilgilerden sonra palamut balığının temizlenmesini, ayıklanmasını ve pişirilmesini göreceğiz.
Önce yılların ustasından takoz kesim ve fileto çıkarmayı göreceğiz.
Palamut filetosunu güzelce yıkayıp kanlarından arındırıp pişirmeye hazır hale getiriyoruz. Çoğunlukla ızgarada ve tavada pişirilmesi tercih edilen bu balığı şimdi benim ellerimden izliyoruz. Önce balık restoranında denedim. Şimdi evde yapmak üzere sizi mutfağıma davet ediyorum. Balık açarken yanınızda iki türlü bıçağın olması gerekir. Ben bir tane şef bıçağı, bir de fileto bıçağı aldım. Palamutu evde aileme yaptığım için kafa ve kuyruk kısmını istemedim. O yüzden bunları ayırdım.
Palamutun eti fazla yumuşak, diğer balıklara göre daha hassas. O yüzden bıçağınızla tek çekişte filetoyu çıkarmanız gerekiyor. Çok bastırmadan kemiği hissederek filetomuzu çıkardık. Yaka kısmındaki kanı ve kılçık kısmını temizliyoruz. Birazdan balığımızı pirzola şeklinde nasıl yapacağız onu da göstereceğim. Pirzola derken dilimli şekilde palamutun hazırlanmasını göstereceğim. Önce balık filetosunun ilk kısmına yarıya kadar çizik atıyoruz. Diğer taraftan tam olarak kesip içini dışına çıkartıyoruz. Bu şekli alıyor. Daha lezzetli ve sulu oluyor. Şimdi mısır ununa buladığım balıkları dört dakika bir tarafını, dört dakika diğer tarafını olmak üzere pişireceğim. Bu videoda palamut nasıl temizlenir, filetosu nasıl çıkarılır, takoz kesim, pirzola, pişirilme teknikleri ve daha fazlasını gördük. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.